Rifat Serdaroğlu, sizi elektrik çarpsın. Etrafı teröre destek veren antidemokratik rejimle yönetilen devletlerle çevrili bizim gibi ülkelerin iktidarları, milli güvenliği doğrudan ilgilendiren iki konuda çok dikkatli olmak zorundadır. Tarım ve savunma sanayi. Bu iki konudaki ihmal, yanlış politikalar vatana ihanetle eşdeğerdir. Bu coğrafyada barışta ve savaşta kendi insanınızı ve diğer canlarınızı başka ülkelere muhtaç etmeden besleyecek şekilde tarıma destek vermezseniz ülkenize büyük kötülük yapmış olursunuz. Bir kıtlık haliyle karşılaştığınızda insanlara bu sene sabredin, seneye ürün alınca karnınız doyar diyemezsiniz. Veya ülkeniz bir saldırıya uğradığında düşmanınıza biraz bekleyin, birkaç uçak, helikopter, top satın alıp geliyorum diyebilir misiniz? Savunma sanayinde ise durumumuz tam bir felaket. A K P söylemine göre yıllardır kendi uçağımız göklerde. Kendi helikopterimiz senelerdir uçuyor. A B D motorunu vermediği için Pakistan'a helikopter satamadık. Yerli tankımız dağlarda, arazide ama bizler bir türlü göremedik. Kaportası ve belli aksamı yerli olan otomobilimizin iki bin yirmi dört yılına yetişeceği söyleniyor. Bu konuyu başka bir yazıda irdeleyip yazacağız. A K P sayesinde bu yıl tarımda kara yıl yaşayacağız. iki bin dört yılından beri emperyalist devletlerin ve uluslararası tarım tröstlerinin dayatmasıyla tarımda da ithalat politikaları uygulandı. Yerli tohumun yasaklanmasından yüz dört ülkeden tarım ürünleri ithal edilmesine kadar Türk tarımını bitirecek her türlü zararlı kararlar uygulandı. Doğru Parti Genel Başkan Yardımcısı Nihat Babaözü'nün A K P'nin çarpık tarım politikalarını özetleyen muhteşem benzetmesi her şeyi anlatıyor. Doğudaki meralarımız terör örgütüne bırakıldı. Batıdaki meralarımız TOKİ'ye bırakıldı. Hayvanlarımız ahıra kapatıldı. İnsanlarımız A V M'lere dolduruldu. Kendimize geldiğimizde soyulduğumuzu gördük. İnşallah aç kaldığımızı görmeyiz. Bugün A K P'nin elektrikte Türk tarımına ve Türk çiftçisine attığı kazığı anlatmaya çalışacağız. A K P, tarımsal sulamada kullanılan elektriğe yüzde doksan dört nokta sekiz zam yaparak kilowatt saatini bir nokta altmış yedi kuruşa yükseltti. Üreticilerimizin bu elektrik fiyatıyla sulama yapmaları mümkün değildir. Bu da rekolte düşüklüğü, ürün azalması demektir. iki bin yirmi iki zamlarıyla meskenlerde elektrik fiyatları ne oldu? bir nokta otuz dört kuruş, iki nokta sıfır altı kuruş. Türkiye'de sokak aydınlatmaları normalden on beş dakika geç yakılıp otuz dakika erken söndürülerek çocuklarımız, insanlarımız karanlıkta gidip gelmektedir. Vatandaşın güvenliği hiçe sayılmaktadır. İdlib'e elektriği Türkiye vermektedir. üç milyon kişi bizim elektriğimizi kullanmaktadır. İdlib'de sokaklarda ışıklar bütün gece yanar, sokaklar ışıl ışıldır. Bir iddiaya göre Türkiye İdlib'e elektriği bedava vermektedir.
İdlib'deki Green Enerji şirketi ise elektriği Türkiye'den aldıklarını ve kilowatt saati için doksan kuruş ödediklerini açıkladı. Green Enerji şirketinin açıklamasını doğru olarak kabul edersek, Suriye İdlib'de oturan bir IŞİD'li militan bizim elektriğimizi Türk çiftçisinden yetmiş yedi kuruş daha ucuz kullanmaktadır. Akla şu soru geliyor. Bizler mi Türk vatandaşıyız, IŞİD'çi kafa kesiciler mi? A K P Türk milletinin partisi mi, İdlib'deki ihvancı, IŞİD'çi Arap teröristlerinin mi? A K P işte budur. Şeriat isterler ama laik bir ülkeye kaçarlar. İmam hatipleri isterler ama çocuklarını koleje gönderirler. Şehitliği överler ama sağlam çocuklarına çürük raporu aldırırlar. Fakirlik Allah'a yakın olmaktır derler ama kendileri dörder beşer maaş alırlar. A K P'nin kökü yalandır, hırsızlıktır. Türk milletinin elektriği yakında bademleri öyle bir çarpacak ki maymuna dönecekler, maymuna. Rifat Serdaroğlu.